Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Daruma oyunundayız Heronpuppy ile birlikte. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Heronpuppy? Anlatıyorum sana.
Tamam, dinliyorum.
Burada görmüş olduğun haritanın içinde bir tane Daruma heykeli var. O Daruma heykelini kırarsak biz kazanmış oluyoruz.
Tamam, anladım.
Ama eğer ki Daruma geldiğinde hemen hareketini kes ve hareket etme. Yapma! Öldürme beni.
Tamam.
Tamam. Hadi gel.
Okey. Şimdi ne yapacağız? Sen git, ben peşinden geliyorum.
Şimdi tamam, bir şey diyeceğim.
Şurada bir sandık buldum ben mesela. Sandıkları açıyoruz büyük ihtimal.
Bu kız birazcık bize şey yapıyor. Canımızı azaltıyor.
Aa, cam pot çıktı.
Ondan kaç.
Sandıktan cam pot çıktı. Bizi elemeye çalışıyor. Aynen, bizi elemeye çalışıyor. Cam potu çıktı arkadaşlar.
Tamam.
Şurada bir sandık daha var.
Ya yapma, git.
Açıyorum. Ne çıktı? Burada hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Sandıklara bak. Sandıklardan bir şeyler çıkıyor çünkü.
Tamam, eğer Daruma
Bu da boş çıktı. Daruma'nın geldiğini nasıl anlıyoruz peki?
anlıyorsun geldiğini.
Daruma'nın geldiğini anlıyoruz. Senin çok canın az. Pot bul bir tane. Devam et. Oralardaki yerlere bak. Kız peşimizden geliyor arkadaşlar.
Tamam. O kız canımızı azaltıyor, haberin olsun.
Bende cam potu var da. Bir tane sadece. Aha, ses çıktı. Hareket etmiyorum.
Kıpırdama. Sakın kıpırdama.
Hareket etmiyorum. Hareket etmiyorum. Hareket etmiyorum.
Sakın sakın.
Nerede?
Gelecek şimdi yanımıza.
Allah.
Hepimizin yanından gelecek.
Peki nasıl kazanacağız oyunu? Ne yapmam lazım peki?
Haritada bir tane taştan Daruma heykeli var.
Aha, gördüm Daruma'yı.
O Daruma heykelini yok edersek kazanıyoruz.
Tamam. Onu bulmaya çalışıyoruz o zaman.
Evet, aynen öyle. Onu bulmaya çalışıyoruz. <gasps>
Aa, sen niye hareket ettin?
Hareket ettim yanlışlıkla. Sandım ki Daruma gitti sandım. Tamam, geri geldim, merak etme.
Gitti. Bir müzik ve ses var. Onu dinlemem lazım.
Tamam.
Diğer kız da öldü bu arada arkadaşlar.
Tamam, gitti mi?
Evet, gel sandıktan. Aha, sopa buldum. Aa, pot buldum bir tane. İki tane pot buldum bak, görüyor musun?
Geliyorum.
Peki sopa ne işe yarayacak ya?
Gördüm seni, yanına geldim.
Ha, heykeli kıracağım.
Sopa, o heykeli kıracağız sopayla. Çok iyi bulmuşsun. Geliyor mu?
Tamam, hava kararmaya başladı. Yok, hava karardı. Yani bu oyunun müziğini dinlemen lazım, bilgin olsun.
Tamam. Şu sandığı da açayım.
Çünkü Daruma ses gidince düzeliyor.
<laughs> Tamam. Burada bir sandık daha var. Ben de bir sopa buldum bu arada.
Tamam.
Tamam hadi çıkalım buradan çiftlik bölgesinden bence.
Gel bence buradan gidelim. Bence gidelim başka yerlere. Çünkü Daruma heykelini bulmamız gerekiyor.
Başka yer şurada bak. Şurası. Gel beni takip et. Beni takip et.
Geliyorum.
Map'tan ileride. Farklı bir yer orada. Yani farklı bir kasaba tarzında.
Bak tepede de var bir tane.
Bakıyorum aynen.
Heh.
Daruma heykeli nerede acaba?
Daruma heykelini bulursak ve yok edersek oyunu kazanmış oluyoruz. Ama Daruma geldiğinde hareket etmememiz gerekiyor.
Buradan çıkalım.
Çıktın mı?
Çıktım. Heh, şuradan gireceğiz galiba saraya gel. Kapısı varmış.
Geliyorum.
Bu da bir yan taraftaki saray. Bunları koyunlara kesebiliyoruz mu acaba? Aa evet vurabiliyorum. Allah geldi.
Geldi.
Hareket etmiyorum. Hareket etmiyorum arkadaşlar. Hareket etmiyorum.
Allah!
Nerede? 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 Görmüyorum. Allah inek bana saldırıyor.
Allah!
İnek beni hareket ettiriyor. Daruma ben hareket etmedim Daruma.
Seni görmedi neyse ki.
İnek beni ettirdi.
Gitti.
Bak gitti devam. Müzikten anlıyorsun işte.
Tamam, şimdi içerideyiz.
Bak bu sandıkta. Aa Daruma heykeli işte. Burada burada burada.
Hani?
Burada.
Onu yok et, yok et, yok et.
Aha. Vur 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 vur. Aha.
Kazandık.
Ne oldu?
Kazandık.
Şaka yapıyorsun. Hayır zombiler geldi.
Gerçekten.
Victor zombi geldi.
Kazandık, kazandık, kazandık.
Bu kadar kolay mıydı bu ya?
Evet, Daruma heykelini biz çok çabuk bulduk. Normalde harita kocaman. Haritanın içinde Daruma heykelini bayağı bir aramamız gerekiyordu ama biz başardık bayağı. Bir tane hediye gelmiş. Hediyeyi açtım. Puan verdi.
Ben de diyorum. Bana da artı 10 puan verdi.
Puanla
Pet sanırım.
pet alıyoruz. Yumurta açıyoruz.
Şu arkada pet aldı. Bak gel bakayım. Şurada iki tane yumurta var. Bakayım bunu açabiliyor muyum arkadaşlar?
Bu 95 Robux.
Bu Robux'ta olanmış sanırım. Bu mu normal olan?
Bu da 200 puanmış.
200 puan aynen. O ama yok puanımız yok. Gel.
Geldim.
Haydi bakalım.
Kapı.
Bir bölüm daha Daruma'dan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Bu sefer daha zor bir bölümde olabilir mi bilmiyorum. Bakacağız. Harita da kolay bulunuyormuş ya hemen.
Ya aslında kocaman bir haritaydı ama biz çok çabuk bulduk.
Evet. Biz Daruma'yı hemen bulmayı başardık arkadaşlar.
Evet, normalde mesela hareket etmemiz gerekiyor ama hayvanlar falan geliyor. Hayvan seni hareket ettiriyor.
Evet ama onu saymadı Allah'tan.
Evet, ben sandım ki seni öldürmeye gelecek.
Aynen ben öleceğim sandım ama ölmedim. Çekti. Hadi bakayım.
Başlıyor. Kıpırdama. Daruma geldiğinde kıpırdama. Oyunu kazanmak istiyorsak da burada görmüş olduğunuz bu taştan Daruma heykelini yok ediyoruz. Bu arada oyunun sesini açık oynamanızı tavsiye ederiz.
Tamam.
Çünkü Daruma geldiğinde böyle bir ses geliyor. Şimdi sandıkların içini açıyoruz.
Aynen.
İçinden...
Sopa da bulman lazım bu arada. Sopayı bulmazsan kıramazsın da.
Evet. Sopa arıyorum ama yok. Buraya bakalım. Ben bir tane iksir buldum. Bu iksir ne işe yarıyor? İyileştirme iksiri.
Aa, sopa buldum.
Tamam.
Sopa buldum.
İyi. Burada bir sandık var. Oo, ben ne buldum biliyor musun?
Evet ben de bir tane.
Kılıç buldum.
Ne buldun?
Kılıç.
Kılıç mı?
Evet.
Vay. Bu hızlı kırabilirsin o zaman.
Tamam.
Bir şey çıkmadı.
Şuna bakalım.
Heykel burada yok. Allah geliyor.
Ne oldu? Ben duymadım.
Pardon.
Duymadım.
İnekten çıkmış ses. İnek mi öylemiş? İnek mi öylemiş arkadaşlar?
Yok, korkuttun beni, korkuttun beni vallahi.
Heyecan yaptık, heyecan yaptık. Yok yok yok. Tamam buradan gidelim gene bak.
Neredesin?
Harita yukarı doğru gidelim. Bu sefer bak heykel ta ilerideki köyde de olabilir ha. Gel çıkıyoruz buradan.
Tamam, hadi çıkalım. Aslında şurada bir çıkış yeri buldum. Oraya gitsek ya.
Neredesin?
Bak bak buradayım. Bak şurada bir kapı var.
Ha tamam geldim.
Şu kapıdan geçsek ya.
Ha oradan çıkılıyor.
Aa, şurada bir sandık varmış. Dur şunu bir açalım.
Oradan çıkılıyor.
Bir şey çıkmadı. <gasps> Geliyor.
Dur. Allah!
Geliyor.
Durdum, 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 durdum. Tam arkamda var ya, tam arkamda.
Ay. Aa.
Hareket etsem kaçabilir miyim acaba ya?
Hayır, kaçamazsın, kaçamazsın. Çok hızlı.
Bence çocuk ölecek arkadaşlar.
Çocuk.
Bence o çocuk öldü.
Niye?
Koşuyordu çünkü en son.
Ben onun önündeyim.
O anlamadı ki oyunu.
Ah, duruyor.
Duruyor mu?
Daruma yukarıda, gördüm Daruma'yı. Aa.
Gitmedi ha daha dur. Gitmedi, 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 gitmedi arkadaşlar.
Gitti mi? Gitti mi?
Gitmedi.
Nerede? Ya çatıdaki sen misin?
Müzik düzelmedi hala. Hareket etsek mi?
Hayır, etmeyelim. Gidecek şimdi. Burada gördüm. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Müzik. Aynen bak dedim sen müzik bir tuhaf çünkü. Hareket etseydik var ya ölmüştük he.
Ölmüştük şu an. Daruma benim yanımda.
Ha git kardeşim bak. Git kardeşim.
Git.
Ben sandık açtım ama beni görmedi herhalde.
Ben kıpırdayamam. Daruma burada.
Heh. Gidiyor galiba.
Ay.
Hava mı kararıyor?
Ay.
Ama Daruma benim üstüme...
Niye gitmiyorum?
<laughs> Daruma. Ya Daruma hareket etmiyordum ki ya. Geri geldim, geri geldim.
Aa!
Dikkat et.
Devam.
Dikkat et.
Nerede?
Bilmiyorum, müzik sesi geliyor.
Arkadaşlar gitmiyor ki.
Daruma bir git.
Aha düzeldi.
Düzeldi mi? Evet düzeldi, tamam geliyorum. Şimdi seni bulacağım, merak etme.
Ben şu an o köye doğru gidiyorum. Pardon, şöyle gitmem lazımmış. Oo, bir sürü köy varmış. Bu bölüm biraz zor oldu.
Neredesin? Yukarı mı çıktın merdivenden?
Bir tane köydeyim şu anda ama.
Ya bu
Ne varmış burada bakayım. Aha, kılıç.
Daruma hep beni öldürüyor. Bu haksızlık yani.
Bir şey söyleyeceğim. Bu sefer zor oldu gibi geldi bana.
Neredesin şimdi? Birbirimizi de bulamıyoruz. Gerçi haritada belki görebilirim seni.
Heykeli bulamadım. Haritaya bak, görüyorsun aynen. Yukarı doğru gidiyorum. Kuzeye doğru.
Heh, gördüm seni, gördüm. Tamam geldim. Ben normalde kıpırdamamıştım.
Oradaki köye bakalım.
Arkadaşlar videoda görürsünüz. Kıpırdamadım ama beni öldürdü. Tam arkandayım ve seni görüyorum. Burada bir sürü sandık mı varmış? Buraya gelseydin ya.
Oo, kılıç falan çıkarttım bayağı.
Öyle mi? Tamam. Geliyorum o zaman.
Şu köye girersem çok çok iyi olabilir.
Allah! Zombiler var.
Hayda. Aa, zombi var burada dediğin gibi. Keseyim bakayım ne oluyormuş. Kestim, hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar heykel burada da yok.
Gece olduğunda zombi geliyor. Şu anda Daruma heykelini arıyoruz. Köylerden birinde. Geldim yanına.
Burada yok şu anda.
Burada yok mu? Bu köyde yok mu?
Yukarıya doğru bakayım. Yok. Bu köyde de yok. Bu köyde de yok.
Tamam, yanına geldim ben. Bu arada senin canın azalmış.
Hoş geldin. Aynen bak, şu tarafa doğru gitmek lazım şimdi.
Aa, lav var. Lav var burada bak. Aha geliyor.
Allah geliyor.
Ah. Ah, ölmek istemiyorum gene. Bana doğru.
Bu müzik gittiği zaman bırakacağız işte.
Tamam, bana doğru inek geliyor.
Allah benim tam karşımdaymış.
Hayır, hareket ettirme beni.
Nerede köy kaldı? Heh, sağ tarafta bir tane köy varmış. Büyük ihtimalle bence orada.
Tamam. Şu anda burada bir yerde.
Bir sürü köy varmış.
Zombi geliyor.
Ya çok uzun sürüyor ya Daruma'nın gitmesi.
Daruma git.
Allah arkamda benim. Geçti. Beni öldürmeye çalışıyor. Hiç hareket etmiyorum. Gitmedi daha, gitmedi daha, gitmedi daha.
Ay, git artık git. Zombiler kayboldu bu arada. Gündüz falan oluyor herhalde.
Öyle değil mi? Daruma neredesin? Daruma! Yakalayabilirsen yakala.
Gitti tamam.
Daruma'yı kızdırmacı. Lavlara doğru gidiyorum. Orada büyük ihtimal bir köy daha var arkadaşlar.
Lavlara doğru gidiyorsun.
Biz bu heykeli bulacağız bu sefer. Bulacağım bak bu köyün içinde. Kesin burada bir yerde.
Tamam, ben de başka yerde arıyorum.
Hadi Daruma'nın heykeli nerede? İlk bölümde bu kadar kolay bulup şu an bulamamamız arkadaşlar.
Şu tepede bir köy görüyorum. O tepedeki köye bakayım ben de. Belki oradadır. Bu arada saniyem
Geldim. Ben de aynen. Bunun bence ortasında konmuş olabilir.
450 saniyemiz var biliyorsun değil mi?
Aa süreli bir de.
Evet.
Yok artık. Yok artık. Arkadaşlar burada da çıkmadı. O zaman koş. Çık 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 buradan. Buraya sakın gelme. Buraya sakın gelme. Sen oradan dümdüz git bak. Dümdüz git. Yönün dümdüz. Aynen. Orada ileride bir köy var bak. Git oraya bak.
Burada bir ev var. Şimdi buraya bakacağım. Şu anda burada Daruma heykeli falan görmüyorum. Peki bu Daruma heykeli evlerin içinde saklı olabilir mi? Olmaz diye düşünüyorum. Sonuçta taştan bir şey ya. Evlerin içinde değildir.
Aynen.
Burada yok. Burada yok. Ama buradaki evler de çok güzelmiş.
Gidiyorum. Tarafa doğru.
Tamam, şimdi başka bir yere doğru gidiyorum. Yolu takip ediyorum. Bakalım burada çıkacak mı?
Acaba kesinlikle köyün içinde mi?
Haritada her yerde olabilir. Aha!
Yine mi ya? Bence bu sefer başaramayacağım. Ben sana söyleyeyim.
380 saniyemiz var.
Nerede?
Nerede?
Görmüyorum.
Ben de görmüyorum.
Zaten nerede görmüyorum. Harita tek direkt öldürüyor ama işte.
Nerede görmüyorum. Neredesin Daruma?
Şu ilerideki bir köy var.
Aha.
Oraya baktıktan sonra aşağı köylere bakmanız lazım. Yani aşağı tarafta bence Ceren. En aşağıda bak.
Daruma'yı gördüm.
En aşağıdaki. Acaba sizin orada işte benim buraya gelir mi? Koşunca direkt ışınlanıyor mu bak bilmiyorum.
Bak ışınlanıyor olabilir şu an.
Koşuyorum ben. Koştum.
Kayboldu.
Koştum.
Kayboldu.
Koştum. Koştum. Hadi yakala, don't move diyor. Al al. Al Daruma al. Neredesin Daruma?
Ya
Heykel burada yok bilginize. Heykel burada yok bilginize. Gelmedi. Ölmedim Ceren. Shift şeye basıyorum. Q'ya basarak koşuyorum.
tamam, ben de ölmedim aslında. Ben de hareket ettim.
Uhu. Sonic be.
Bir köye geldim. Şimdi bu köyde arayacağım.
En aşağıya. En aşağı iniyoruz. En aşağı iniyoruz. 300 saniyemiz var.
Aa.
Son 300 saniye arkadaşlar.
Ya bu Daruma heykelini nereye koydunuz? Burada da yok. Daruma bu sefer var ya öyle bir yere gizlemişsin ki heykelini bulamıyoruz.
Aşağıda, aşağıda, aşağıda. Senin direkt aşağıya gitmen lazım. Hayır.
Allah!
Biraz hareket ettim. Biraz hareket ettim. Hayır. Daruma yapma Daruma.
<laughs> Neredesin acaba?
Öldüm. <laughs> 10 Robux geri geliyorum.
Neredesin?
Geri geldim.
Bak tarlaları falan buldum.
Ana beni nerede doldurdun? Olamaz. Beni nerede doldurdu? Sen hareket ediyorsun he? Öldün sen.
Ben hareket ediyorum.
Aha gitti.
Ölmedim. Gitti. Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeyim.
Ya nerede bu heykel?
Çocuk öldü bu arada. Bak.
Ya bak tamam.
Aynen bir de onun karşısına git. Onun karşısına git.
Karşıdaki yere gidiyorum. Tamam bir de oraya bakacağım.
Orada, orada.
Hadi hadi orada.
150 saniye var. Çabuk, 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 çabuk. Ben de gidiyorum o tarafa doğru. Sen yolun üstündeki yere bak. Ben en köşe dipteki yere bakıyorum. 150 saniyemiz var.
Tamam.
Yaparız hadi.
Yaparız hadi.
Biraz, hadi. Bir kere daha gelirse yapamam ama. Hayır ya gelmesin, buldum gerçekten kesin burada yani. Orada yoksa burada. Son köy çünkü burası. 100 saniye var.
Tamam sen orada.
Bulurum arkadaşlar 100 saniyeni.
Ya volkanik yerdeyse?
Yeter ki oyun... Ana oradaysa yok.
Burada yok.
Hadi. Ya abi ya zıplayamıyor ki. Ya al işte ya. Gene öldüm kesin.
Ne oldu?
Benim olduğum köyde sana söyleyeyim.
Senin olduğun köyde mi?
Yukarıda. Benim peşimde. Benim olduğum köyde kesinlikle. Aa ya da volkanik dağın olduğu yerdeydi. Bulamadık.
Arkadaşlar gerçek diyorum bulamadık. Şu anda o köydeyim. Diğer köydeyim. Hadi önüme çık.
Gidiyorum. Gidiyorum. Çıkamadım yukarıya ya. Burası kesin. Çünkü çıkmasının da yolu yok.
Ya burada da yok, şaka mı?
50 saniye var arkadaşlar.
Ya var ya o kadar aradık aradık bulamadık.
Bulamadık.
Gerçekten size söylüyorum ki şuradaki Volkan Dağı'nın oradaki köyde olabilir. Başka da bunun bir açıklaması yok yani. Çünkü her yere baktık. İlkinde de direkt bulduk Daruma heykelinin nerede olduğunu. Bu sefer bulamadık.
Evet, burada da yok. Volkan Dağı'nın olduğu yerdeymiş meğer.
Bakmadığımız tek bir köy vardı.
Ay.
Volkanın içine bakmazsak böyle olur.
Şu önümde bir tane köy var. Oraya bakmış mıyım? Bakmışım herhalde. Ama bir gidiyorum. 14 saniyem kaldı. Önüme çıkıyormuş bir de heykel.
Volkan Dağı'na bakacaktık. Geçmiş olsun.
Evet, gerçekten Volkan Dağı'na bakacakmışız.
Öldük arkadaşlar.
Çünkü biz buraya bakmışız. Öldük. 2, 1. <laughs> Ya inanmıyorum.
Evet, ilkinde kolaymış ama sonra zorlaştı.
Evet arkadaşlar, her oyuna girdiğinizde Daruma heykelinin yeri değişiyor. Biz ilkinde bulduk ama ikincisini aradık aradık bulamadık. Umarım siz bulabilirsiniz bizim gibi ilkinde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.